Bir zamanlar gökyüzünün şafağında parlayan bir yıldızdı Venüs. Tanrıçaların adını taşıyan bu gezegen, güzelliğin ve aşkın gökyüzündeki simgesiydi. Ama şimdi, şimdi o, bir zamanların cennetinden geriye kalan bir kozmik trajedidir. Venüs, Güneş'e en yakın ikinci çocuktur. Ama onun yakınlığı bir sevgi bağı değil, bir lanettir sanki. Yüzeyi aşkı değil, öfkeyi barındırır. Kavurucu bir cehennem gibi dört yüz altmış dereceye ulaşan sıcaklığıyla demiri bile sıvı hale getiren bir öfke nöbeti gibidir. Gökyüzü ise, gökyüzü dediğime bakma. Orası artık sadece zehirli gazların dolandığı boğucu bir ölüm bulutudur. Karbondioksitten örülmüş ağır bir örtü, sülfürik asit damlalarıyla dokunmuş sarımtırak bir tül gibi gezegenin etrafını sarmış. Güneş ışığına küs, maviye hasret bir dünya. Yağmurlar bile asitten yapılmış, bir damla umut yerine yakıcı bir lanet düşüyor gökten. Rüzgarlar deli gibi eser, her biri üç yüz kilometre bölü saat hızla dolaşır çorak ovaları ama hiçbir ses duyulmaz. Çünkü Venüs sessizdir. Sesin yankılanamayacağı kadar yoğun bir yalnızlıktadır. Belki bir zamanlar denizleri vardı, bulutları şarkılar söylüyordu gökyüzünde. Belki mikroplar vardı, belki bir solukluk yaşam. Ama şimdi tüm geçmişi, küllerin ve zehirlerin ardına saklanmış. Bir trajedinin suskun tanığı gibi döner yörüngesinde. Venüs, gökyüzünde hala en parlak yıldızdır. Ama o ışık bir aldatmacadır. Çünkü bazen en güzel parlayan, içten en çok yanandır. Canlılık, organizmaların kendine özgü biyolojik süreçler sayesinde varlığını sürdürebilme, çevresine tepki verebilme, enerji kullanma, büyüme, üreme ve iç dengeyi koruma yeteneğidir. Bu özellikler, cansız varlıklardan ayırt edilmelerini sağlar. Canlı varlıklar hücre adı verilen temel yapılardan oluşur. Bu hücreler, genetik bilgi taşıyan D N A veya R N A'ya sahiptir. Canlılık, bu bilgilerin kullanılmasıyla gerçekleşen biyokimyasal süreçlerin bütünüdür. Peki şimdi ana konumuza geri dönelim. Biz aslında dünyalı değil de Venüslü müyüz? Bu soru ilk başta çılgınca gelebilir. Ama bilim, en büyük keşiflerine zaten çılgın sorularla başlamadı mı? Mikroskobik yaşamın dünyaya dışarıdan, belki de komşu gezegenimiz Venüs'ten taşınmış olabileceği fikri, panspermia hipotezinin göz kamaştırıcı bir versiyonudur.
Bir bakıma bu düşünce, kökenlerimize uzanan kozmik bir aynadır. Ve bu aynaya baktığımızda gördüğümüz şey, yalnızca dünyanın değil, tüm güneş sisteminin bilinmeyen hikayesidir. Yaklaşık dört nokta altı milyar yıl önce, güneş sistemi dev bir gaz ve toz bulutunun içine doğdu. Bu dönen bulut, yerçekimiyle sıkışarak merkezinde güneşi doğurdu. Geriye kalan disk şeklindeki madde ise zamanla gezegenleri oluşturdu. Merkür, Venüs, Dünya, Mars ve diğerleri. Başlangıçta hepsi birbirine çok benziyordu. Genç, sıcak, volkanik ve kaotik. Ama zamanla kader yolları ayrıldı. Dünya suyu buldu, Mars onu kaybetti ve Venüs, Venüs bir sırra dönüştü. Bugün Venüs, güneş sisteminin en sıcak gezegenidir. Yüzey sıcaklığı kurşunu eritecek kadar yüksektir. Yoğun karbondioksit atmosferi ve sülfürik asit dolu bulutlarıyla adeta bir cehennem tablosu çizer. Ama her cehennem bir zamanlar cennet olabilir miydi? Bilim insanları, Venüs'ün milyarlarca yıl önce okyanuslarla kaplı, serin ve yaşanabilir bir gezegen olabileceğini öne sürüyor. İklimi daha ılıman, gökyüzü maviye daha yakın, yaşam için gerekli koşullar en az dünya kadar uygun olabilir miydi? Eğer bu doğruysa, yaşam Venüs'te başlamış olabilir. Şimdi şu soruya geri dönelim. Bir zamanlar Venüs'te mikroskobik yaşam başlamış ve ardından bir felaket gezegeni yaşanmaz hale getirmiş olabilir. Bu felaket, belki atmosferdeki sera etkisinin kontrolden çıkması, belki bir asteroid çarpması, belki de manyetik alanın çöküşü, yaşamı sona erdirmeden önce bazı mikroorganizmaların uzaya savrulmasına neden olmuş olabilir. Uzaya fırlayan bu yaşam tohumları, belki bir meteora yapışarak, belki de sadece şans eseri dünyaya ulaşmış olabilir. Ve işte o anda dünyadaki yaşam başlamış olabilir. Bir başka gezegenin ölümünden, başka bir gezegenin doğumu doğmuş olabilir. Dünyada yaşamın ortaya çıkışı, gezegenin oluşumundan çok kısa bir süre sonra gerçekleşmiştir. üç nokta sekiz milyar yıl önce, dünya henüz soğumayı tamamlamamışken, yaşam izleri belirmeye başlamıştır. Bu kadar hızlı gelişim bazı bilim insanlarına göre şaşırtıcıdır. Belki de yaşam zaten hazırdı. Belki de sadece yeni bir yuvaya ihtiyacı vardı. Venüs, geçmişi hala atmosferinin zehirli sisleri arasında saklıyor. Ama yakın zamanda yapılması planlanan NASA ve E S A görevleri bu sırrı çözmeye yaklaşabilir.
Eğer Venüs'te yaşam izlerine dair kimyasal veya jeolojik kalıntılar bulunursa, fosfin gazı gibi biyolojik ipuçları doğrulanırsa, bu insanlığın en büyük sorularından birine yaklaştığımız anlamına gelecek. Hayat, yalnızca dünyaya ait bir mucize mi, yoksa evrenin doğal bir sonucu mu? Eğer yaşam gerçekten Venüs'ten geldiyse, o zaman bizler, bu galaksinin sadece gezginleri değil, hayatta kalmış bir medeniyetin mikroskobik mirasçılarıyız. İçimizde taşıdığımız D N A, yalnızca dünyanın değil, Venüs'ün de şarkısını söylüyor olabilir. Göklerden gelen bir yankının sessiz devamı. Belki bir gün gökyüzüne bakarken, Venüs'ün parlak ışığını gördüğümüzde içimizde garip bir şey hissederiz. Bir tür özlem, bir tür tanıdıklık. Sanki çok ama çok eski bir evin ışığı yanıyor gibi. O gece gökyüzü her zamankinden daha parlaktı. Venüs, batıya doğru eğilmiş başıyla dünyaya sanki bir şey fısıldıyordu. Gökyüzü meraklı gözlerle değil de dikkatli kulaklarla dinlenmesi gereken bir kitaptı belki de. İlk kıvılcım işte böyle başladı. Bir sinyal, derin uzaydan değil, hemen yanı başımızdan gelen. NASA'nın Arizona'daki teleskobu bu sinyali ilk olarak Mayıs iki bin yirmi dokuzda aldı, kodlanmış değildi. Bir mesaj gibi değil, daha çok bir nabız gibiydi. Yaşayan bir şeyin, hala atan bir kalbin yankısı. Venüs'e gönderilen robotik keşif aracı ITER yüzeye indiğinde, yüzlerce derece sıcaklığa, asit dolu bulutlara ve basınca rağmen kayıt yapmaya başladı. İlk veriler şoke ediciydi. Venüs'ün yüzeyinin derinlerinde çok ama çok eski izler, katılaşmış lav tabakalarının arasında hapsolmuş karbon izotopları. Ama sıradan değillerdi. İzotoplar biyolojik bir kaynağa işaret ediyordu. Yani bir zamanlar Venüs'te hayat vardı. Ve daha ilginç olan şuydu. Bu izler yaklaşık üç virgül dokuz milyar yıl öncesine, yani dünyadaki ilk yaşam izlerinden daha önceye aitti. Yani yaşam önce Venüs'te başlamış, sonra yok olmuş ve ardından dünyada mı belirmişti? Bir meteor, antik bir felaket, bir patlama. Venüs, iklimini kaybettiği gün yaşamı da gökyüzüne fırlatmıştı. O mikroorganizmalar, Venüs'ün ölümünden kurtulan son tanıklarıydı. Taşlara tutunarak, uzayın karanlığında sürüklenerek milyonlarca yıl boyunca yol aldılar. Ve bir gün dünyanın genç atmosferine girdiler. Kimse onları fark etmedi. Ne gökyüzü yandı, ne sirenler çaldı. Sadece bir yağmur damlası gibi düştüler. Ve düşer düşmez çoğaldılar. İlk hücre böyle oluştu. İlk bölünme, ilk enerji, ilk nefes. Yani biz gökten düşen o tohumların devamıydık. ITER'in gönderdiği görüntüler sadece mikroorganizmalardan ibaret değildi.
Volkanik taşların üzerinde geometrik şekiller vardı. Karmaşık, düzensiz ama yapay olduğu hissedilen çizgiler. Bir tür yazı mıydı bu? Yüzeyin altında bir mağara keşfedildi. Basınç ve sıcaklıkla delinen metalimsi bir tünel, içeride duvarlara kazınmış semboller ve merkeze gömülmüş bir kristal yapı. Kristal, ışığa tutulduğunda bir ses yaydı. Biz düştük, biz kül olduk ama tohumlarımız yıldızlara karıştı. Eğer bu sesi duyuyorsan biz artık yokuz ama sen varsın. Unutma, sen bizim hatıramızsın. iki bin yirmi dokuzun sonlarında dünyada bir değişim başladı. İnsanlar bu keşfe sadece bilimsel değil, varoluşsal bir anlam yükledi. Okullar kitaplarını yeniden yazdı. Dinler kendi metinlerini gözden geçirdi. Çünkü artık şunu biliyorduk. Biz evrende yalnız değildik. Ama daha çarpıcısı, hiçbir zaman sadece dünyalı olmamıştık. Her şeyin sonunda geriye kalan o ilk sinyalin kaydıydı. Bilim insanları yıllar boyunca bu titreşimi analiz etti. Dalga boyu, frekans, tekrar sayısı. Ama sonunda fark ettiler ki bu sinyal bir cümle değildi, bir tür şarkıydı. Hayatın kendisini anlatan sessiz, melodik bir mırıltı. Evrenin kalbinden gelen bir ezgiydi. Ve o şarkı hala Venüs'te çalıyordu. Kim bilir? Belki bir gün biz de onun gibi bir yıldız olur, başka bir gezegene hayat fısıldarız. Küllerimizden doğan başka hayatlara. Ben ThePureMiles. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.